Herkese Swedish Baklava'dan merhabalar. Bugünkü konumuz fika. İsveç'teki bu fika kültürü. Peki nedir bu fika? Gerçekten abartıldığı kadar var mı? İsveç'te gerçekten o kadar meşhur mu? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. İsveç'e gelmeden önce çok merak ettiğim konulardan biriydi. İsveç'e taşındıktan sonra da ofiste fikayı iple çekmeye başlamıştım. Peki geçen bu zaman diliminde neredeyse 2 yıl oluyor. Bu fika kültürü nasılmış? Biraz deneyimlerimi paylaşmak istedim. Bu videoyu izlemeden önce tam şu an videoyu durdurup bir kahve bir de kurabiye almanızı şiddetle tavsiye ederim. Fika tadında bir video olsun. Hep beraber yavaştan başlayalım. İsveç'e gelmeden önce fika nedir? Kelime anlamı olarak en azından biliyorduk. İsveç'te de meşhur olduğunun farkındaydık. Fakat tabii buraya gelmeden önce o kadar da işin içine dahil olamıyorsunuz. Peki beklediğimizi bulduk mu? Gerçekten o kadar bahsedildiği kadar burada önemli miymiş? Biraz onlardan bahsetmek istedim bu videomuzda. Buraya geldiğimde Fika'yı çok merak ediyordum. Fika olsa da hemen tatsam şeklinde. Pazartesi günü işe başlamıştım İsveç'e geldiğimde. O gün de benim için fika yapmışlardı. Yani bekleyişim de çok uzun sürmedi. O yüzden çok mutlu olmuştum. Şimdi Fika'nın sözlük tanımına baktığımızda kahve molası şeklinde çevriliyor. Fakat İsveç'te bunun çok daha derin bir manası var. 19. yüzyılın ortalarında ünlü olmuş, meşhur olmuş İsveç'te kültür olarak oturmaya başlamış ve oradan da dünyaya yayılmış durumda bu fika kültürü. Peki bu fika kültürü neyden oluşuyor? İsveçler kahve içmeyi çok seviyor. İnanılmaz kahve tüketimi var İsveç'te. O yüzden de ayrıca mutluyum. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Fakat İsveçler şöyle bir şey yapmış. Bu oturup kahve içerken yanında da kurabiye, tatlılar yavaş yavaş servis etmeye başlamışlar ve bunu bir ritüel haline getirmişler. Ve daha sonra da bu o kadar İsveç kültürüne yerleşmiş ki fika deyince yani her yerde akan sular duruyor. Hemen örnek verelim. Örneğin oturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, hafif önemli de bir işiniz var ya da yarına yetiştirmeniz gereken bir şey var. Ve biri geldi dedi ki size fika dedi. Zaten tek bir kelime yetiyor. Şurada şu saatte fika olacaktan ziyade hemen geçerken fika. Bu kelimeyi duydunuz mu? O anda oradaki yaptığınız işin hiçbir önemi yok. Şu an en önemli şey oradaki fika. Yani şöyle diyemezsiniz ya biraz benim işim var, hani bugün gelmeyeyim teşekkürler. Öyle bir şey yok yani. Hani böyle fika hani önemli bir şey yani fika. Hiç kimsede de şöyle bir refleks olmuyor. Özellikle diyelim ki yarın yetiştirmeniz gereken bir iş var. Oturmuş orada kahve mi içiyorsunuz? Zaten İsveç'in çalışma kültüründe böyle bir şey yok da hadi diyelim öyle bir psikolojide bir müdür buldunuz, bir şekilde zorladınız. Fika yapıyorsunuz. Yani hiç kimsenin aklında şu an burada fikada ne işi var bunun gibi bir şey geçmiyor. Çünkü o an oradaki en önemli şey o fika. O yüzden ya ben oturayım canım istemiyor değil. Yani şöyle bir espri vardı eskiden, hala var mı bilmem. Fika burada zorunlu değil ama mecburi biraz. Ve fika da çok güzel bir şey. Nasıl? Hemen bizim ofisten örnek vereyim. Bizim mecburi olan yani fix Fikamız var perşembeleri ve bu her haftada bir kişinin sorumluluğunda. Fikanın makbulü de senin evde hazırladığın bir şeyle orada bir kahve demlemen açıkçası. Fika örneğin benim diyelim bu hafta perşembe günü. O gün çarşambadan hazırlıkları benim bitirmem lazım. Mümkünse evde bir şey hazırlamam lazım. Bu net bir şekilde artı puan. Tabii yani işiniz vardı, unuttunuz, olmadı bir şey, hemen güzel bir şey de alabilirsiniz ama her zaman evde hazırlanan öyle bir şey dışarıdan alınan çok güzel bir şeyden çok daha üstün her zaman için. O yüzden evde hazırlamak çok daha hoş. Evde hazırladığınız bir tatlı genel olarak saati de öğleden sonra 3, çok önemli bir şey yoksa. Tatlıyı hazırlıyorsunuz, kahveyi demleyip hazır ediyorsunuz. Çünkü daha sonra da saat 3'te hemen insanlar yavaş yavaş fika oldu mu acaba diye gelmeye başlıyor. Ya da tabii siz bir geçip herkese fika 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 diye seslenebilirsiniz. Zaten fika kelimesini duyan hemen işin gücü bırakıp gelmeye başlıyor bir anda. Hani öyle fika var işte bak falan bir ikna etme yoluna gitmenize gerek yok. Yani kapıdan geçerken fika deyip geçmeniz o bütün odayı ayaklandıracaktır. Daha sonra herkes fikaya geliyor. İşte bir sıra oluşuyor hemen. İsveç'te sıra oluşmadan mümkün değil, hiçbir şey yürümez. İnsanlar kahvesini alıp tatlısını alıp oturuyor. Hep beraber bir araya geliniyor. Sohbet edip kahve içiliyor, tatlı yeniliyor. <laughs> Genelde insanlar bir puanlama yapıyor. Aa bak güzel olmuş, şöyle olmuş. Dışarıdan alındıysa daha nereden alındı? Aa bak bu güzelmiş, biz de alalım falan. Hep bir önce o tatlı üzerinden de bir sohbet geçiyor. Burada fikanın ayrıca önemli olan başka bir kısmı daha var. O da işin sosyal olarak bir iletişim kısmı. Nasıl? Örneğin şirkettesiniz. Şirketteki önemli konular hakkında da bir sohbet ediliyor orada. Yani örneğin yeni bir karar alındı şirkette, ne düşünüyorsunuz falan. Hani o şirketin orada bir feedback mekanizması da çalışıyor. Ya da işte yeni bir şey aldınız, evinizde bir proje devam ediyor, yeni hobinizle ilgili bir bilginiz var, bir yeri gezdiniz ya da gezmeye gideceksiniz. Onlarla ilgili de herkesin bir sohbet ettiği, fikir alışverişinde bulunduğu, böyle yarım saat sürebilen bir etkinlik aslında. Yani etkinlik demek mümkün gerçekten. Hani kahvemi aldım, tatlımı aldım, teşekkürler deyip gitmek değil. Gerçekten oraya oturulup sakin sakin, yavaş yavaş sohbet ederek, fikir alışverişlerinde bulunarak geçirilen bir zaman dilimi. Yani ofis dedikodularının da en çok yayıldığı yer orası. Örneğin bir bilgi var içeride ama çok emin de değilsiniz. Fika'da kesinlikle onun konusu geçebilir ve en çok bilgi alabileceğiniz yer de Fika. Çünkü herkes bir arada. O yüzden Fika çok önemli. Yani ben Fika'ya katılmayayım mümkün değil. Yani eğer Fika'ya katılmazsanız çok abes karşılanan bir durum. Zaten ben kimsenin de inanmıyorum ki ya ben Fika'ya katılmak istemiyorum, Fika'yı sevmiyorum diyeceğini. Çünkü şahane bir ortam oluyor. Örneğin işte İsveçler soğuk mu ya? İsveçlerle işte hiç sohbet de edilmiyor, oturulamıyor falan. Yani o fikaları görmeniz lazım. İsveçler hiç soğuk değil o fikalarda. O yüzden fikanın önemi büyük. Peki bu fika sadece iş yerinde mi? Hayır. Yani insanın hayatına entegre olmuş bir fika.
kültürü var. Bir yeri gezmeye gittiniz, işte saat öğleni geçti hafif, artık bir fika yapalım mı? Hani bu çok normal bir sorudur. Aa evet, hemen bir fika, bir kahve, bir küçük kurabiye, bir tatlı. Zaten herhangi bir kafeye gittiğinizde bir fix fikası vardır oranın. Hemen işte bir kahvemi alayım, bir tatlımı alayım, bir oturalım, bir sohbet edelim, bir dinlenelim. Yani insanların hayatına çok net bir şekilde entegre olmuş durumda. O yüzden her gün fika yapabilirsiniz. Çok normal, kimse sizi yadırgamaz. Ama haftada bir şirketçe şöyle fika galiba olmazsa olmaz. Benim de en çok sevdiğim anlardan biridir. Yani her fikada gerçekten mümkünse bir şey hazırlayabilirsem hazırlıyorum. Bazen genellikle burada da dürüst olayım, Peliş bana yardım ediyor fikayı hazırlarken ama bazen de dışarıdan aldığımda oluyor. Saat 3'e doğru hemen gidip hazırlıyorum her şeyi. Kahveyi demliyorum, bardakları, tabakları, çatalları, her şeyi hazırlıyorum. Bizim ofiste mumlar falan da var, onları yakıyorum. Gerçekten bir kafe havası oluşuyor. Saat 3'te de hemen gidip bir fika fika diyorum, bir müzik açıyorum. Böyle çok güzel insanların toplandığı bir çok hoş bir kafeye dönüşüyor yani o ofisin mutfağı. Dışarıda bir yere hadi hep beraber gidelim de bir kahve içelim çok zor. Herkes oraya götüremezsiniz ama Fika'da herkes bir dakika içinde orada oluyor. O yüzden çok sevdiğim şahane bir kültür. Peki fika abartıldığı kadar var mıymış? Varmış. Evet, herkes gerçekten fika fika ölüyor burada. Fika olmazsa olmaz ki İsveçliler zaten fikasız yaşayamaz. Zamanında Amerika'ya İsveç'ten, bu İskandinavya'dan büyük göç olduğunda İsveçliler fika kültürünü de Amerika'ya taşımışlar örneğin. Orada işte zamanında bir kahve okey, yani fazlası yok ama İsveçliler yanında bir kurabiye, bir şeyler dedikçe o kahve kültürünün oluşmasını da sağlamışlar. Herhangi bir kafeye gittiğinizde örneğin Starbucks'ı da düşünün. O kahvenin en önemli unsurlarından biri de oradaki kurabiyelerdir. Yani o kültürün de oluşmasında çok etkisi olmuş. Tabii bunun oluşmasında bir diğer etki de IKEA. IKEA'da dünyaca ünlü bir şirket ve fika kültürünü de İsveç'ten alıp her yere taşımış. Kahvenin yanında küçük küçük kurabiyeleri verip hadi bir fika yapalım derken tüm şirket politikasını da tüm dünyaya yaymışlar bu şekilde. O yüzden fika da İsveç'ten dolayı tüm dünyada da ününü kazanmış bir kültür. O yüzden fikayı da bilmeyen pek insan yok. Eğer siz de bilmiyorsanız umarım bu videoyla öğrenmişsinizdir. Eğer hayalinizde İsveç'e taşınmak varsa fikayı bilmemek olmaz. Eğer bilmiyorsanız da hiç merak etmeyin. Buraya geldiğinizde çok hızlı bir şekilde fika kültürüne dahil olacaksınız ister istemez. Ama çok seveceğinize eminim. Umarım siz de fika kültürüyle bol bol arkadaşlar edinir, sohbetler eder, yeni şeyler öğrenir, insanların hobileri hakkında bilgiler alır, yeni gezilecek yerler öğrenirsiniz. Çünkü genelde benim yaptığım şeyler bunlar oluyor.
Bir sonraki ülkeye nereye gidelim? Aa, şuradaki şehirde ne yenir, ne içilir? İsveç'te neler oluyor, bizim şirkette neler oluyor? Tam olarak bir bilgi akışının sağlandığı bir fika, yani inanılmaz. O yüzden bu fika kültüründen de biraz bahsetmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, belki yorumlarınızla zenginleştirmeyi, eğer İsveç'te yaşıyorsanız veya İsveç dışındaysanız fakat yine fika kültürünüz varsa da bize bundan bahsetmeyi unutmayın. Severek okuyacağım. Swedish Baklava YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. İsveç'ten herkese selamlar, sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.